Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Ve yirmi üç Kasım Çarşamba gününü konuşmak üzere yeniden karşınızdayım. Öyle çok da gülümsediğime bakmayın, zor bir gün bekliyor bize, öyle gibi gözüküyor. Şimdiden söylemiş olayım, ben niye o kadar sırıtıyorum derseniz eğer, az önce şey öğrendim. Hani e, futbol şey başladı ya, Dünya Kupası başladı ya, e, Suudi Arabistan e, kazanınca maçı e, yarın e, eğer doğru haberse yarın resmi tatil ilan edilmiş ülkede. Ona bir şöyle bir güldüm ama buna da ihtiyacım vardı. Gerçekten böyle haberleri özlemişim dedikten sonra <laughs> laf kalabalığı yapmayayım ben. En iyisi hadi gelin beraber bakalım yarın nasıl bir gün. yirmi üç Kasım Çarşamba günü gökyüzünde neler var? Öncelikle şuradan başlayalım. Ay balzamik fazla Akrep Burcu'nun son derecelerinde ve aynı zamanda Mars'la yüz ellilik açıda olacak sabah saatlerde. Ee, diğer taraftan güzel bir açısı da var. Neptün'le bir güzel bir trinesi var. Önce buradan bir başlayalım. Şunu söylemek istiyorum. Ee, balzamik karanlık dediğimiz faz aslında şöyle bir gökyüze bakarsak eğer hem bu gece hem yarın gece e, ayı orada göremeyeceğiz. Çünkü işte karanlık dediğimiz fazda. Dolayısıyla ay gökyüzünde yokken korumamız da yoktur arkadaşlar. E, sembolik olarak böyle geçer. E, balzamik faz bitişlerle, tamamlamalarla alakalıdır. E, ve tabii ki gökyüzünde e, ışığımız olmadığı zaman e, ne oluyor? Ortalık karanlık oluyor. Dolayısıyla biraz böyle gizli, saklı, kapaklı e, bir takım böyle işler e, türemeye başlıyor diyelim. E, dolayısıyla öncelikle buna karşı dikkatli olmak lazım. Yani e, gizli e, böyle arkanızda yapılan bir takım belki bu dedikodu da olabilir. O Mars ikizlerde o retrosuyla beraber aslında böyle konuşmalar, arkanızda yapılan konuşmalar, dedikodular. Ayrıca sadece konuşmayla kalmayabilir, eyleme de geçilebilir. Dolayısıyla buna bir kere e, bu birinci nokta dikkat etmemiz gereken. İkinci nokta ise şu. E, bitişlerle alakalı olduğu için aslında burada e, belki de bir şeylerle yüzleşmek için bunu kullanabiliriz. Neptün'ün desteği var sabah saatlerde özellikle. Şimdi Ay Neptün trinesi maneviyatla alakalı, e, spiritüel çalışmalarla da alakalı bu arada. Dolayısıyla e, mesela hani ritüel sevenlere e, da bilgi vermiş olayım burada. Özellikle bir şeyi bitirmek, tamamlamak e, istiyorsanız bununla alakalı, hani buna ritüel diyelim ama ben herhangi bir ritüel tavsiye etmeyeceğim arkadaşlar. Sadece biliyorsunuz çok fazla böyle tavsiyelerim olmaz genelde.
E, ama hani böyle bir göksel pozisyonda bir şeyleri bitirmek için, e, belki bir şeyle bir bağını kesmek için ya da bir şeyle yüzleşmek için e, bu göksel konum kullanılabilir. Tabii ki dikkatli olunmalı. E, hani bir, bir çeşit olumlama, bir çeşit böyle sözlü ifadeyle belki yapılabilir. Bilemiyorum artık siz hangi yolu tercih ederseniz. Neptün'ün o desteği aslında en azından şöyle bir günün geneline baktığımda şey yapıyor, hani sabahı biraz yumuşatan bir unsur olarak görüyorum. Burada merhamet, şefkat gibi duyguları da arttıracak, tetikleyecek diyelim. Dolayısıyla burası fena değil ancak bakın Ay ve Mars arasında aynı saatlerde yüz ellilik açı var ve bu Uranüsyen dediğimiz bir açı çeşitli kazalara sebebiyet verebilir. Burada kavgalar, çatışmalar, böyle şeylere sürüklenebilirsiniz. Hem de durduk yere, yani hiç beklemediğiniz anda böyle sürprizli bir şekilde hani bu da nereden çıktı diyece-, diyeceğiniz bir şeyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Hani fiziksel olarak size zarar verebilecek bir olay da olabilir. Bu ruhsal olarak ya da duygusal olarak e, size belki hani yaralayabilecek potansiyeli olan bir şey de yaşanabilir. Özellikle günün ilk yarısında sevgili dostlarım. Şimdi öğleye doğru gidiyor, gider. Ah bir de dilim dönebilse keşke. Evet, <laughs> öğleden sonraki saatlere geldiğimiz vakit Ay Plüto arasında güzel bir açı var sevgili dostlarım. Bu da e, Plüto'dan bize aslında duygusal olarak e, daha güçlü hissetmemizi sağlayacak bir açı. Bunu söyleyebilirim. Burada işte günün ikinci yarısı e, biraz daha verimli aslında günün ilk yarısına göre hani kıyasla günün ikinci yarısı biraz daha verimli gibi gözüküyor bu anlamda. Dolayısıyla hani e, mutlaka çarşamba günü benim yapmam gereken önemli işlerim var diyorsanız eğer günün ikinci yarısını tercih etmenizi tavsiye ederim sevgili dostlarım. Orada çok daha güçlü, çok daha aktif e, hissedeceğiz diyebilirim. E, zaten akşam saatlere geldiğimizde Ay Jüpiter arasında da harika bir açı var. Ay Jüpiter trinesi, evet telefon geldi, özür Evet, telefon geldi az önce, o yüzden kesildi. Çok özür dilerim dostlarım ama yeniden çekme şansım yok. O yüzden devam ediyorum. Bu video biraz böyle e, biraz sıkıntılar yaşıyorum Merküryen nedense. E, şimdi e, nerede kalmıştık? Ay Jüpiter trinesinde kalmıştık ki çok güzel bir açıdır. Normalde aslında e, Tanrısal desteği anlatır, tanrısal korumayı anlatır. Gerçekten güzel bir açı. Akşam saatlerinde birçoğumuza aslında e, bence böyle büyük belalardan koruyabilecek bir açı diye düşünüyorum. Fakat bakın, çok önemli bir detay var orada. Jüpiter'e baktığımız vakit Jüpiter orada büyük tuzaklarla beraber geliyor. Çünkü Jüpiter durağan pozisyonda. Aslında Jüpiter retrosundan çıkmak üzere. İki gün sonra artık e, retrosundan çıkacak. Ancak çarşamba günü S, S pozisyonda olduğu için e, çok negatif çalışacaktır. Hem de nerede duran pozisyonda e, Şahit denilen bir sabit yıldızın üzerinde çok sert bir yıldız. Bir de çarşambaya biz yeni başladığımız zaman sabah saatlerde Ay da gerçekten çok problematik bir yıldızın üzerinde. Dolayısıyla biraz çarşambayı bu e, böyle hani normal bir Ay Jüpiter trinesi çok çok güzel bir şey ama bu böyle biraz tuzaklarla beraber geliyor. O yüzden tam tadını çıkartamayabiliriz açıkçası. Biraz tedirginim bu konuda. Ne gibi konularda sorun çıkabilir? Şöyle söyleyeyim. Jüpiteryen konular, konular dediğimizde etik, ahlakla alakalı, inanç konuları, dinle alakalı, biraz orada fanatizmle alakalı olabilir. Ayrıca eğitimle alakalı, öğretmenlerle alakalı, üniversitelerle alakalı belki olabilir. Yurt dışıyla bağlantılı diplomasi, diplomatik görüşmeler, diplomasiyle genel anlamda. Sonuçta bu gökyüzü bütün dünyayı etkiliyor aslında. Dolayısıyla dünyada da böyle bir etkisi olabilir. Bir takım diplomatik süreçlerde bazı böyle ters giden durumları anlatabilir burada. Şimdi ayın o Akrep Burcu'ndaki o sıkıntılı yıldızı düşündüğümde ise ne yazık ki taciz, tecavüz, şiddet, kadınların zorlanması bu anlamda ama özellikle çocuklara karşı yapılan bu kötülükler mesela bunun gibi temalar içeriyor açıkçası. Umarım hani böyle bir yansıması olmaz gerçekten ama biraz da dini fanatizme ve bu hani etik ahlak konularıyla alakalı böyle etkiler e, yaşanabilir e, gibi düşünüyorum. Buna karşı özellikle dikkatli olmak lazım sevgili dostlarım. Evet, e, aşağı yukarı böyle bir gün bekliyor bizi. Bir sonraki gün zaten yeni ayı konuşuyor olacağız. Hangi günü konuştuk? yirmi üç Kasım Çarşamba gününü konuştuk. E, umarım gününüz çok çok güzel geçer ve e, yeniden e, yarın akşam yeniden e, görüşmek dileğimle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.